Eğer siz de müsaade buyurursanız yapılacak olan bu medresede benim de payım olsun.
Bu altınlarla kurulacak medresede yetişecek müderrisler, ola ki bir gün doğru yoldan sapıp altın uzatan ellerin işaret ettiği tarafa yönelirler. Temiz olduğundan emin olmadığımız ellerin işaret ettiği tarafa yönelmek şiarımıza terstir. Velhasıl tüccar efendi, bizim tanımadığımız bir elden, kaynağını bilmediğimiz bir pınardan can suyu istemişliğimiz baki değildir.
Peki nasıl yapacaksınız?
Hazinesinin arı ve duru olduğunu bildiğimiz devletimizin yardımı bize yeter. Bu altınlar da sizde kalsın.